Günaydın arkadaşlar. Rodex'in R D X elli yüz altmış invertör kaynak makinesini size şimdi tanıtacağım. Ürün üretim yeri direkt İtalya'dır. Ürün iki yıl Rodex garantisine sahip bir üründür. üç metre uzun bir kabloya sahip. Orijinal invertör İtalyan üretimi bir ürün. Üründe herhangi bir sattım sıkıntı yok. yüz altmış amperlik bir modelidir. Şimdi bir de ürünün size bir, e, performansını göstereceğim. Aha şimdi kaynakçı bir abimiz ürünü bir deniyor. yetmiş beş amperde. Amper yetmiş beş. Denk geldi abimiz, müşterimiz. Şimdi açıyorum abi kaynağı. Yüzlerde abi şu anda. Düşüreyim mi? Yüzde.
yüz, yüz amperde deliyor yani. Yani elektrot yakması güzel.
Kuvveti nasıl abi sence? Hat çek istersen.